Toplumun her kesimi 7'den 77'ye herkes çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ü andı dün 10 Kasım'da. Saat 9'u 5 geçe Türkiye'de neredeyse hayat durdu denebilecek şekildeydi. Bir de profil fotoğraflarına dün Atatürk'ün fotoğrafını koyup, Atatürk imajı koyup istedikleri gibi topluma hakaret edenler vardı. O sanatçı tayfa vardı efendim. O topluma yukarıdan bakan, her fırsatta milleti, toplumu ve değerlerini aşağılamaya çalışan, Atatürk imajını koyup da artık koyduktan sonra her şeyi söyleyebileceğini düşünenler vardı. Onlardan bir tanesi de Melek Baykal'dı. Sosyal medya hesabından, Instagram hesabından Melek Baykal yine ağır hakaretler yöneltti. Tam olarak paylaşacağız efendim. Olduğu gibi paylaşmak istiyoruz. Sonra tabii ki sosyal medya hesabını kapattı. Şimdi ekranlarınıza geldi o fotoğraf. Kapattı bu hesaplarını Melek Baykal gelen tepki üzerine. Gece boyu tepkiler devam etti. Sıcak bir haber bu arada, aktarmış olalım. Aktaracağımız haber. Şöyle yazmış Melek Baykal efendim. Şu fotoğrafı paylaşıyor ve şöyle yazıyor. 2 gündür Yozgat'taydım. Yozgat'tayım. Bugün 150 sene kesin, belki de 200 senelik Hayri İnal konağını gezdirdiler. Konağın bahçe kapısından girerken heyecan sardı her yanımı. Nedense böyle mekanlar beni çok etkiler. Yaşanmış hayatları düşünüp hüzünlenirim hep. Konağın cümle kapısından adımımı attım. O güzelim buram buram tarih kokan kokuyu içime çektim. Sağ tarafa baktığımda konağın duvarında konağın gerçek sahipleri Hayri İnal ve ailesinin resimlerini gördüm. Gözlerime inanamadım. En az 100 sene önce çekilen resimlerdeki hanımefendiler son derece medeni bir tavır ve kılık kıyafetleriyle bana gülümsüyorlardı. Çok mutlu olmuştum. Sonra kafamı sola çevirdim. Gördüğüm manzara 150 sene sonra geldiğimiz noktaydı. Yani konağın yeni sahipleri Yozgat Belediyesi ve çalışanları. Yeni sahipleriyle aralarına girip resim çektirdim. Yüzümdeki ifadeden ne kadar mutlu olmuşum anlarsınız zaten. Duralım burada, devam edeceğim mesajı okumaya. Yüzümdeki ifadeden ne kadar mutlu olmuşum anlarsınız zaten diyor. Melek Baykal, yüzündeki ifadeyi görebiliyoruz değil mi efendim? Hiç mutlu değil. Yanında eşarplı, başörtülü annelerimiz, teyzelerimiz, ablalarımız var efendim. Ve Melek Baykal yüzümdeki ifadeden diyor ne kadar mutlu olmuşum görüyorsunuz zaten diyor. Konağın yeni sahiplerinden hiç memnun değil efendim. Devam edelim, ne demiş başka? Konağı terk ederken aklımda tek bir şey kaldı. Konağın gerçek sahiplerinin medeni halleri. Sonra karma karışık duygularla oradan uzaklaştım ve kendi kendime sordum. Biz ne zaman ve neden bu kadar geriye gittik diye. Cevabını bulamadım demiş efendim Melek Baykal. Cevabı